Minecraft. Genelde ağaç yumruklayarak başladığımız, gerekli aletleri craftlayarak End'e gidip oranın koruyucusu olan Ender ejderhasını kesmeye çalıştığımız bir oyun. Ama bugün bunların hepsini bir kenara atıyoruz. Çünkü bugün oyunu düz biyomda bitireceğiz. Peki Ender Dragon'u kesebildim mi veya End'e ulaşabildim mi? Hadi videoya geçelim. Ve evet, hadi başlayalım. Ee, şimdi ilk işim... Oo, demirci var. Çok güzel, çok güzel. İlk işim şuradaki demirciden gidip hemen lootumu yapmak. Oyunun sesi kapalı. Ve az önce fark etmediğim şekilde oyunun sesi kapalıymış. İki demir. Güzel, güzel chest, güzel, güzel. Kötü değil, kötü değil. Değdi, değdi ya. Word, word. Ee, şuradaki evdeki loot alayım hemen. Buradaki evde loot yok. <laughs> Şuradaki ev, evdeki loot alayım hemen. Yemek ver bana. Teşekkür ederim. Ve Emerald, Emerald güzel. Ee, köylülerle trade yapabiliriz yakında. Hmm, aslında biraz odun kassam iyi olur. Çünkü Iron Golem'deki demirleri alacağım. Aa, bırak beni. Tamam, başka odun alırım ben. Ama bu kadar şimdi yet-, şimdilik yeterli olacaktır. Hemen çalışma masası. Ee, taş kazma ve taş toplayayım birazdan. Ve bir taş kazma. Biraz daha taş toplayayım. Evet. Bir tane de taş balta yapalım. Çok güzel. Bunu atabilirim. Evet. Ee, hmm. Evet. Hayır. Ay, ay, hayır, hayır. Uzaklaş. O arkadaki slime gidebilir mi? Bir tane daha taş lazım. Ama ben Iron Golem kesmek istiyorum. Sonunda. Ve üç mü çıktı? Yo, beş çıktı. Evet, çok güzel. Çok güzel. Ee, beş çıktığına göre iki tane kova yapayım hemen. Şuradaki lavları alayım. Evet. Şuradaki çalışma masasını alabilir miyim? Hmm. Bu köyden gitmeden önce yapılacak ne kaldı? Yatak toplamak. Şuradaki yatakları da topladıktan sonra köyden gidebiliriz. Bunu ben yapmadım. Ve evet, artık bu köy... Beni bir rahat bırakır mısınız? Ben artık bu köyden gidebilirim. Hemen yeni bir köy bulalım. Ve evet, bir tane daha köy, çok güzel. Çok koşmadım öyle. O kadar çok bekletmeden. Güzel oldu bu. İki tane lav kovam şimdiden var. Ee, buradan da bir tane demirci çıkarsa çok tatlı, güzel, efsane olur. Ama demirci yok. Bakayım. Yok. Iron Golem var, o da olur. Onu da yeriz. Yani yeriz herkes keseriz. Yani onu da yemeyelim. Şuraya çıkıp bana vurmazsın.
Kaç demirim var? Bir. Dört demir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Word, word. Değdi, değdi. Ee, şuradaki chest'i alayım hemen. E, ekmek çıksın. Ohoho! Dalga mı geçiyorsun ya? Keşke başka bir şey isteseymişim. Evet. Şuradaki chest'i alayım. Buradan da yemek çıksın. Ya sen dalga geçiyorsun ya. Ya altınları da alıyorum. Yani Nether'da ihtiyacım olacak. Burada başka bir şey yok sanırsam. O yüzden gidiyorum ben. Oo köy. Evet işte bu. Let's go. Demirci. Demirci. Üç kilise. Demirci. Vardır ya. Üç tane kilise var. Bir tane demirci koymuşlardır. Nasıl yok ya? Nasıl olmayabilir yani? Iron Golem. Yazık oluyor onlarda. Burada bir şey yok. Ben niye buraya girdim? Iron Golem. Buraya gel. Bu ne? Ha, orada ekmek var. O, oraya alalım. Özür dilerim. Oo çok güzel. on demir de buradan. Ee, hemen bir tane hoe yapacağım. Tamamdır. Çevirelim şunları. Ay yanlış oldu. Çok güzel. Ee, gidebiliriz. Aslında şuradan su alayım. Artık gidebiliriz. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Tamam git. Hadi izin verdim git. Hı, çiçek vereyim. Köy yok ne güzel. Aslında gece oldu enderman bulsam iyi olur derken çubuğum yok. Hayır. Oho tekte çok güzel. Oh, çok güzel. Orada iki tane daha var. Onları da almam lazım. Ya hadi gel. Gör beni. Ha gördü. Gördü ama kötü yerde gördü. Oğlum slime da geliyor.
Umarım zırhım olduğunda tekrar görüşürüz. Ee, o niye görmüyor? O niye görmüyor? Öldüm ki. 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 Oh! Helal lan sana iskelet. Yemek yemem lazım. Öldüm ki. Hangi eve gireceğim? Golem, golem yardım etsene golem. Golem, golemcim. Canım benim. Yardım eder misin? Çok teşekkür ederim. Seni çok muah, muah seviyorum seni golemcim benim. O golemi kesmeyeceğim ki. Yok. O benim kurtarıcım. O golemi ben kesmem. Ne koştum ya. Ee, iki tane var. Şöyle hemen yapalım. Buradan bir tane fırın alayım. Ee, biraz odun kessem iyi olur gibi ama. Biraz odun keseyim. Bir tane checkpoint alayım. Yok yok uyuma. Bir tane kalkan yapayım hemen. Sen hayır mısın ya? Bırak yatağımı. Aa, bu yatağı burada bırakmam lazım gerçi. Evet. Şaka mı bu? Şaka değil mi bu? Aa, korktum. Çok güzel, beş oldu. Demircisi var mı? O ne lan? Dalga geçiyorsun. <laughs> Çok saçma. Tamam, güzel. Bloğum da var. Şuna direkt gideyim. Bot mu? Gerçekten var bende bot. Gerek yok kardeşim. Hayır hayır uzaklaş. Hayır hayır uzaklaş. Hayır hayır uzaklaş.
Tamam, yok oldu. Evet, çok güzel. on iki tane göz lazım bana. Evet evet, bu, bu taktiği herkes yapmaz, evet. Kömür mü? E, alırım. Chestplate çok güzel oldu. Redstone belki bir işime yarar. O demir, demirci mi gördüm? Demirci. Hmm. Hadi gidelim oraya. Şöyle yer açayım. Hmm, ben demirciye gidiyorum. Hayır ya. Kötü oldu, bu kötü oldu. Hadi obsidyen. İki tane elmas ve sıfır obsidyen mi? Evet, sekiz tane oldu. Sadece iki tane lav kovasına ihtiyacım var. Demirim yok. Iron Golem kessem iyi olur. Gel buraya. Gel buraya Iron Golem. Sen ne yapıyorsun lan? O. Tamam. Bir demir, dört demir. Güzel. Evet, bir tane daha köy. Ve demircisi var. Çok güzel. Sonunda yanında gidebileceğim. Ve sıfır obsidyenle. Sadece on tane lav kovası. Dünyanın en zahmetli işi falan olabilir bu. Buna obsidyen çıkmaması lazım. Çıkarsa üzülürüm. Tamam, çıkmadı, güzel. Çıksaydı üzülürdüm. O. Buraya gel. Tık tık. O. Güzel. Güzel. Bu güzel oldu. Ee, tekrar ben bir spawn point alayım. Evet, gidebiliriz. Ee, pekala. Onlar direkt bana saldıracak.
Okumu mu aldınız? Abi benim bunları almam imkansız. Salaksın. Öleceksin mi? Hayır. Bloğa ihtiyacım var. Böyle olmayacak. Bunu biraz trade yapalım burada. Evet, o çok mantıklı bir alışveriş ama. Ya senden tek istediğim şey... Sen de biliyorsun ne istediğimi. Sadece biraz Ender Pearl. Aa, en altta hazine var. Seninle trade yapılmıyor. Seninle trade yapılmıyor. Tamam, seninle de trade yapılmadı. Nereye gitti o? Ateş topu mu? Evet. Evet, biraz daha, biraz daha. Evet, biraz daha. Allah'ın obsidian'i ne yapayım ben? Bu olur, bu olur. Hmm. O ortadakini almam lazım gibi. Hey. Şöyle yapacağız. Aslında bir kova lav alabilsem. Tamamdır. Sizi yakacağım ben. Ölmüyorlar da. O diamond... Ney? Tamam, okeyim ben buna. Ee, fire protection. Evet, bu güzel. O güzel. Onun yerine hızlı olmam lazım ama. Yoksa öleceğim. Bot yapmayayım. Pantolon yapayım. Botum da diamond. Tamam, bu kadar hayli hayli yeter.
O on üç. Çok güzel. Evet, bu kadardı. Görüşürüz. Gitmem lazım. Yok, ortadan yukarı çıksam. Aa, orada chest var, onu almam lazım. Aa. Tamam, bu olur. Bu güzel olur ama bu da kalsın. Bunu da alayım. Oradan kurtulduğumuza göre ee, şimdi bir tane fortress bulmalıyım. Ve odunum yok. Biraz odun alayım. Zırhım yeterince güzel. Yemeğim az. Ya, elma varmış. Yemeğim de az değil. Seninle hiç uğraşmayacağım. Yeteri kadar Ender Pearl'üm var. Uzak dur benden. Ya, evet sonunda. Sonunda da hayır. Sen bana bir şey yapma. Altınım var. Hadi bana, hadi bana e, Fire Resistance iksir verin. Hadi. Abi boş şişe mi? Gerçekten mi? Yani neyse, yapacak bir şey yok. Abi Wither Skeleton'lar. Yeni bir tane balta yapayım da çatışma esnasında kırılmasın. Ve selamlar. Sen ilk önce anladın. Aa, bütün biyomları gezmişim. Evet, o kadar uzun sürdü. Aslında oradan aldığım altınları neden orada bıraktım ki? Golden Apple yapardım. Orada da mı var? Orada da var. Kapalı mı bu? Kapalı. Güzel. Hayır hayır, sen gelme, sen gelme, hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kaç saniye? Sadece altı tane lazım. Evet, orada bir tane spawn oldu. Düşmedi. Orada bir tane var. Hadi sadece iki tane. Ha, burada da oldu. Kaç tane? Bir tane. Evet, son bir tane, son bir tane.
Aa, düşmedi. Gerçekten mi? O. Üç tane mi? O, bu tuzak gibiydi biraz. Altı oldu. Seni de keseyim. Gideyim ben. Ben gidiyorum. Bu kadar yeter. Let's go. Benim ipe ihtiyacım var. Hazır geceyken iki üç tane örümcek kessem aslında iyi olur. Ölüyordum. Huh. Birkaç tane daha yatak alsa mıydım ya? Neyse, baltamız var. Evet. Tamamdır. Kemiği atalım ilk önce. Sonra biz gidelim. O korkutucu. Direkt kulelerden başlayayım. Bu hayatımda gördüğüm en kötü end olabilir bu. Niye düz değil ya? Aa. Aa. Oo. Yakındı, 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 bu yakındı. Evet. Bunu da alayım. Yaklaşıyor ama yapabileceğim pek bir şey yok. Aa. Hayır. Ve su şimdi... Ha, bu su değil, tamam. Dedim acaba su sonradan mı işledi? Şurada.
Evet, başka? Baş, başka yok. Başka yok. Bu kadar. Evet, şimdi yaklaşmasını bekleyeceğiz ve ondan sonra bu iş bitti. Bu kadar. Dalga geçiyorsun. Yumruk atsaydım daha çok canı giderdi. Şakasız. Au, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey ama. Ah. Ve iki kere vuruyorum ve kaçıyor. Çok saçma. Evet. Hayır. Dalga mı geçiyorsun? Bu neydi şimdi? Hayır. Pardon. Bu sefer bu sefer bu sefer Evet, evet, sonunda. Sonunda. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum sonunda. Sonunda. Çok basitti ya. Gerçekten baya baya basitti yani. Bu kadar basit olacağını ben tahmin etmemiştim. Acayip basitti. Yani baya baya basitti. Hı hı, aynen. İnanırsan.